Futbolda temiz elleri ilk söyledik bu sezon içerisinde. Hepimiz incelenelim dedik. Hepimizin banka hesapları incelensin. Bu iş başka türlü çözülmez arkadaşlar. Herkesin tüm telefon görüşmeleri, tüm mesajlaşmalarının incelenmesi lazım. Kamunun bu işe el koyması lazım. Biz federasyona müracaat ettik. Tüm bizim çevremizdeki kim varsa KVKK metnine imza attığın zaman incelenebiliyor. Yani direkt şey değil. Onu federasyon bir soruşturma ekibi açar, bir şey yapar. Ama herkesin bu konuda incelenmesi lazım. Çünkü hakemler üzerinde, federasyon üzerinde çok ciddi baskı uygulanıyor. Federasyon bu konuda, bu anlamda dik duramıyor. Bugünkü hareketleri çok takdire şayan. Çünkü her şey serbest olsun. VAR kayıtlarının hepsi yayınlansın. Sadece VAR çağrıldığında değil, her şey konuşulsun. Şimdi kendinden emin olan insanlar, biz o yüzden bunu istiyoruz. Şunu ister, her şey paylaşılsın. Her şey açıklansın. Biz bunu istiyoruz sürekli.